Arkadaşlar. Benim okuldaki arkadaşlarım için çekiyorum bu videoyu. Sürekli bana soruyorlar senin kedilerin nasıl diye. Ben bugün kedilerimi göstermek istiyorum. Yani çok heyecanlıyım. Hemen bakalım. Hemen göstereceğim. İlk başta şuradaki tatlı melatimiz var. Gözleri renkli, yanlış gördüm. Bakın gözleri renkli şu şekilde. Çok tatlı. Gözlerini biraz yakından çekeceğim. Bakabilir miyim? Boncuk. Boncuk. Şöyle. Bir gözü mavi görüyorsunuz. Bakın bir gözü mavi. Şu şekilde. Ay. Boncuk. Gözü mavi. Gözü mavi, bir gözü yeşil ya. Çok tatlı ama bakar mısınız? Bir gözü mavi, bir gözü yeşil. Şimdi pamuğu göstereceğim. Biraz saldırgan. Bu yüzden yavaşça göstermek istiyorum. Bulabilirsem yani. İnşallah bulabiliriz. Hadi bulup gösteriyorum. Benim minik tatlışım yatıyor. Çok gösteremeyeceğim. Tatlışım yatıyor. Hemen göstereyim. Tatlı Meloş. Ey aşkım. Allah beni. Aa, beni ısıracaktı, kaçtım. Beni ısırdı. Isıracaktı yani. Isırmadı aslında. Isıracaktı. Şöyle bir dakika. Hemen geliyorum arkadaşlar. Azıcık elim çizilmiş şu şekilde. Kamerada bile gözükmüyor, o kadar minik ki. Bayağı derin değil aslında ya. Azıcık bir şey olmuş. Ondan bir şey olmaz. Şimdi boncuğumu bir daha göstereceğim. Sadece zor yakaladık yavrumuzu. <laughs> Çocuğum bir de kaçtı. Arkamda şu an. Göstereceğim, bekleyin. Şuna bakın ya. Çocuk bir bana bak. Gözlerini göstereyim. Çocuk gösteremeyeceğim. Neyse. Çok yorgun bir kovalama yaptık. Şimdi de size bir şey göstermek istiyorum. Bize öğretmenimizin verdiği resmi göstermek istiyorum. Çok tatlış bir resim, ben varım üstünde. Arkadaşlarımı göstermeyeceğim. Onları kapatıyorum şu şekilde.
Altını kapatıyorum arkadaşlarımı göstermiyorum. Bu şekilde arkadaşlarımı göstermek istemiyorum. Onlar görmek istemiyor olabilir çünkü. Onları göstermeyeceğim. İzin verirlerse anneleri babaları. Belki onları da çekeriz. Belki. Şu an izin vermiyorlar. İzin vermezler diye düşünüyorum. Güzel. Yapmayacağım onları. Haberiniz olsun. Yoksa gerçekten gösteririm. Arkadaşlar şu şekilde <laughs> arkadaşlar yanlışlıkla gösterdim. İnşallah belli olmamıştır. Çok inşallah belli olmamıştır. Neyse. Hemen ben bunları koyup geliyorum. Şunu da kantinden almıştım. Bunu göstermek istiyorum size. Çok saçma diye düşünebilirsiniz. Ama çok tatlı. Bunu kullanmayı öğrenmeniz lazım. Ben çok zor öğrendim. Yani bunu bana ablam öğretti. Geometrik. Ablam öğretmedi aslında. Kendim öğrendim. Güzel zor kullanılıyor ama. Biraz sert. Buna galiba kantinci abla öyle demişti. Demişti ki geometrik şekiller yapabiliyorsun bununla demişti. Geometrik şekiller yapıyorsun demişti. Ve onlara bakıyorsun demişti. Yani ben yapamıyorum. Öyle bir düşünün. Ben yapamıyorum. Şimdi bunu size videoda gösteriyorum. Şu şekilde. Şunu şöyle. Şunu şöyle düzelteceğim. Şunu da şöyle düzelteceğiz. Ay ben bunu yapıp geliyorum ya. Şu şekilde tatlış bir yılan veya solucan bir şey oluşturdum. Ne? Bir dakika, şöyle güzel bir sahne yapalım mı? Bekleyin. Hemen yapacağım.
Şirin Baba, Şirin Baba neredesin Şirin Baba? Şirin Baba. Şirin Baba, Şirin Baba neredesin Şirin Baba, Şirin Baba.
Çok güzel oldu. <laughs> Bence gayet iyi oldu. Bir tane daha sahne yapmak istiyorum şöyle. Çok tatlış bir sahne. Bir tane daha yapacağım.
Şirin Baba. Şirin Baba, Şirin Baba. Neredesin Şirin Baba? Alo Şirin Baba.
Şirin Baba neredesin? Şirin Baba. Alo Şirin Baba. Şirin Baba. Şirin Baba. Şirin Baba. Şirin Baba. Şirin.
Gayet iyi oldu bence. Gayet iyi oldu. Bakın. Sesi duyuyor musunuz bilmiyorum. Sesi duyduracağım birazdan size. Duyuldu mu ses? Çok güzel bence. <laughs> Bence de duyuldu. Başka bir şey göstermek istiyorum bir de. Hiç kimseyi üzmek istemem yani bu konuda ama Bilen kuşumun yumurtası. Bilen kuşumun şu şekilde yumurtası var. Ama bunu sansürlüyorum. Neden sansürlüyorum? Çünkü sansürlemem lazımdı yani. Başka bir şey yapamazdım. Biraz üstünde kan olduğu için sansürlüyorum. Bu şekilde. Neyse biz canımızı sıkmadan devam edelim videomuzda. Bu şekilde sihirli anahtarlık. Böyle çeviriyorsunuz. Bu şekilde böyle çevirince açılıyor. Şöyle yapıyorsunuz. Sonra böyle yapıyorsunuz. Bunu böyle kapatacaksınız. Kapattınız. Sonra bunu böyle çevirdiniz, açtınız. Bakın. Bakın. Çevireceğim şöyle. Kapalı. Açamıyorum bak. Şimdi bunu böyle çevireceğim. Bak açıldı. Mantıksız biraz. <laughs> Biraz mantıksız yani. Niye böyle küçük bir oyuncak yaparsın derseniz çocuklar mutlu olsun diye yani yapabiliriz. Şöyle kolyeye de takılıyor. Şuradan. Çok tatlış bence. Evet, 2 dakikalık izleyicilerimin kulaklarını sağır ettim. <laughs> Neyse. İnşallah sağır olmamışsınızdır. Ya anne bir susun ya. YouTube videosu çekiyorum. Anne bir sus. Şimdi gerçek videomuza geçtik. Sizce hangisini? Bakın. Sizce hangisini seçeyim?
Bunu seçin dediğinizi duyar gibiyim. O yüzden seçiyorum. Uy, melek bir şey çıktı. Sanki bunu seçin diyorsunuz. Bakalım. Galiba yanlış bildik. Tabii ki de yanlış bildik. Bu şekilde koyalım. Şimdi bunu seçelim. Bu ikisini seçeceğim. Yanlış. Şimdi bunu seçeceğim. Bir de şuradaki. Bunu seçeceğim. Bir de şuradaki. Hayır. Bunu seçeceğim. Bir de ne? Bu. Hayır. Bunu seçeceğim. Bir de bunu seçeceğim. Bunu seçeceğim. Bir de şunu seçeceğim. Bunu şöyle. Ben çözüp geliyorum hepsini. Uy, çok tatlı. Li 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 li. Li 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 li. Li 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 li. Li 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 li. Çok tatlı oldu. Bu şekilde bir koleksiyon yaptım. Nasıl bir koleksiyon sizce? Şöyle bir koleksiyonum daha var. Onu da göstermek istiyorum. Bu şekilde saç kurutma makinesi koleksiyonu. Ben bilmiyorum ama bu şekilde çocuklar için küçük şeyleri çok seviyorum. Çalıştırdım. Çalışıyor. Ah! Bu çalışmıyor. Böyle. Böyle yapmışlar. Şöyle. Böyle çocuklar. Aa, saçımı kurutuyorum yapsınlar diye. Bir de bu çok güzel ama ben bunu çok beğendim. Beğendim. Çalışıyor. Bir dakika. İşte kurutma böyle. Sadece kimyasal sıkıyor. Ses de böyle. Çok gıcık bir sesi var. Gıcık bir sesi var yani. Hiç sevmedim sesini. Çok gıcık. Neyse. Lan kamerayı mı açmadım? He, açmışım. Hemen bekleyin. En son ürünümüzü <laughs> tanıtıyorum. Çok tatlış. Unicorn'u bir boğalı. Renk vermiyor ama parlatıyor. Ben bunu okula giderken sürüyorum bu arada. Bazen yani.
Bitti. Bu kadar renk veriyor. Yani sıfır renk. Şeffaf, sadece parlaklık veriyor. Bu kadar yani, boşuna almayın dedim. <coughs> Videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz diliyorum. Umarım günleriniz çok güzel geçiyordur. Yine güzel bir günümüzü atlatmış olduk.